Gel oraya çık, oradan hepsini alırsın Bedir. Serkan, gel hamamların oraya çık, oradan hepsini alırsan.
Benim ismim Zeki Akça. Emekliyim.
Evet, nasıl?
60 senedir Kars'tayım. Bu sene bu kuraklık, bu karın az yağışı ve yağmayışı şehire de kötü, ülkemiz için de kötü bir şey. Bu eski kışlar, eski karlar hemen hemen yok gibi. Eskiden bu mevsimde hiç buralarda kardan yürümek bile imkansızdı. En az 20 santim, 30 santim kar olurdu. Şimdi hiç kar diye bir şey yok.
Soğuklar nasıldı eskiden?
Soğuklar, eski soğuklarla şimdiki hiç mukayese edilir mi? Eskiden şu anda bu mevsimde en az 20-25 derece, eksi 25 derece olması lazımdı. Şimdi bilmiyorum havaya 1 derece ya 0 derecedir. Bu küresel ısınmadan mı artık iklimler mi değişiyor bilemiyoruz. Yani havanın böyle gidişi hiç iyi bir şey değil. Görünüşte güneş var, aldatıcı insanlar dışarıda ama keşke kar yağsa.
Ne zaman yağardı eskiden?
Eskiden 30 Ekim'den, Cumhuriyet'ten sonra kar yağardı bu memlekete.
11. ayın 10'u 15'i dedim mi burada en az yarım metre kar olurdu bu şehirde. Hele arazide yükseklerde daha çok. Ha şimdi 12 1.
Şaşırdınız mı şimdi?
ay geliyor hala doğru düzgün kar yağdığı yok.
Şaşırdınız mı?
Şaşırmamak elde mi? Yani kar bir yerde bu toprağın yorganıdır. Kar temizliktir, ne bileyim hava daha temiz olur. Yeraltı suları daha fazla olurdu. Bu karın yağma işi hiç iyi değil memleketimiz için. Yani sadece Kars değil, Türkiye genelinde böyle kuraklık var.